Efendim tüfekleri almışlar, yaymışlar etrafa. Efendim erkek daha yatakta böyle bir rahmetlik babam göstermişti, böyle bir top taş var. Onun koltuğuna girmiş Molla Baba. O bulundukları yerin tepesinde gelmiş Dersimler kesmişler böyle. Zaballah gibi birisi silah elinde kalkmış, doğrultmuş.
Bazen öyle oluyor ama.
Artık ya teslim olun diyecek ya vuracak yani. Göğsünü oradan çıkar çıkarmaz Molla Baba efendim aşağıdan bunun göğsüne gösterdiği gibi devirmiş oraya. Devir dermez ötekiler hemen yetişmiş, onu almışlar geriye. Efendim fakat o mekanizmasının iğnesi o anda kırılıyor. Yani ötekilerini de vurabilirmiş de işte o anda diyor kırıldı diyor. Aramış maramış o iğneyi böyle bulamadım ya diyor. Halbuki 2 sene sonra rahmetlik babam dedi ki 2 sene sonra bana gösterdi şey ettiği yeri. Baktım ki taşın yüzünde böyle bir ot şeyi var diyor, böyle kökü. O kökün içinde diyor. O aşağı arıyor. Halbuki önünde böyle şey işte tesadüf.
Ne 2 senesi, 5-6 sene sonra babamı götürmüş yerini gösterirken orada iğneyi bulmuşlar.
Efendim ondan sonra bu Memoçu varmış, Dudukil'in Memoçu.
Ne?
O da bir tane yaralamış. Yine adamlar o
Dedem orada vurmuş ama
vaziyette kendilerinden vurulan, yaralan olduğu halde yine malın bir kısmını almışlar, Erkek Dağı'na götürmüşler.
onu vurmuş. O şey yaparken ayağından
Oradan Şırzı Dağı'na geçmişler. Şırzı Dağı'ndan Kıran'ın arkasından inmişler. Değirmenin başından vurmuş gitmişler Dersim'e. İşte 8 tane, 10 tane bir tosun mal götürmüşler. O sırada işte rahmetli Kösegil'in Osman amca çocuk delikanlıymış. Elinde silah var. Efendim babası gelmiş İbrahim'e aşağıdan bağırıyor. Osman, Osman, neredesin Osman? O da bir deliye girdi. Önümde diyor, eşkıyalar önümde diyor. Ah senin Osman bir elimize geçse bak ne yapacağız diyorlar diyor. Ah bir elimize geçse. Efendim. Molla Baba da tüfeği bozulunca Hacıgil'in müdürde şey varmış bir silah. O da 15-16 yaşında. Ulan demiş şunu bana ver de işte şey yapayım, ben burada adama silah vermem demiş. O da vermemiş. Her neyse işte yine götürmüşler. Köyün bir kısım malını götürmüşler. Anlatılana göre Zemzem anneyle Güslüm, Gemirgaba giden Güslüm hala, genç kızlar gitmişler.
Gelen iki inek götürmüş.
Efendim Dersimliği böyle Güslüm hala gitmiş böyle, itmiş böyle. Efendim önünden tosunu çevirmiş. Yani genç kız böyle.
Okul dağılmış o sıra, okulların başından gitmişler.
Dersimliler şeye dokunmazdılar, kadınlara dokunmazdılar. Dersimlerin yani en iyi tarafı buydu.
Güslüm gitmiş, ellerinde kolcağız bata demiş biz yetimiz ne yiyeceğiz?
O zaman kadınların namusuna da dokunmazlardı, üstüne başına da dokunmazlardı, altına da, yani öyleydi. Dersim'de mecburen şeylik yapıyor, hani geçim darlığından eşkıyalık yapıyor ama adamlar mert adamdı yani şeye dokunmazdılar yani.
Eşkıyalık.
Altına
Namusa zaten.
Namusa, altına, kadına el uzatmazdılar yani o
dokunur da namusa.
Evet.
zamanın şartlarında.
Evet.